Arkadaşlar bu İngilizce, Almanca pon sözlük. Evet, üşenmeden İngilizcesini taşıdım. Çok ağır ama Fransızcasına göre. O zarfa zar zor sığdırabildiğim için yanımda. Bir taraftan da kapalı burası galiba. Ee, bir taraftan da daha ön-, daha önce gelenler de giremedi de o yüzden dedim. Evet, bir, bir taraftan da şey, evet, buraya gelmeye çalışanlar vardı arkadaşlar. Bu sözlüğü üşenmeden taşıdım da iyi oldu aslında. Şimdi burada da ayakta video yaptığım için, her şeyi taşımak zor olduğu için bir kitapla video yaptım, bir de sözlükle. Birincisi yani bu kitap hiç bu yani, e, ne derler arkadaşlar, e, hiç ezberletmeden öğreten bir kitap. O kısım önemli yani. Hiç ezber-, ezberletmiyor gerçekten. İlginç, buradan çukuturlar geçmeye başladı. Hem de harbiden serseri çukuturları. Ya evet, bu sözlük, e, tüm zamanların en iyi sözlüğü. İçinde çok güzel sayfalar var arkadaşlar. İçinde göstermeye çalışayım. Sayfa numarasını biliyorum çünkü. altı yüz elli üçüncü sayfa bak açıldı. Evet, burada mesela Requiring and Demanding diye bir bölüm var. Can you just come here for a minute? Kannst du mal kurz herkommen? Come here herkommen. Gördünüz mü? Almanca ile İngilizcenin ne kadar uzak olduğunu. Don't forget to phone me this evening. Denk dran mich heute Abend anzurufen. Tamam mı? Denk dran dediği don't forget işte. Ich muss zu bitten. I must ask you to leave the room. Ich muss zu bitten den Raum zu verlassen. Evet, bu çok kibar olmamış. Neyse, böyle gördüğünüz gibi karşılaştırmalı cümleler var ve çok birebir eşleştirme var. İngilizce Almanca arasındaki benzerlik gerçekten ileri düzeyde arkadaşlar. O yüzden de ama bu tür bir sözlük, yani bu sözlük değil de yalnız da mesela D A F gibi article ezberleten sözlükler olsa ne olacaktı? Birincisi bu article konusunda şöyle bir gelişme var. Yani das Almanca'daki nötr article daha çok soyut kavramları içerdiği için yani biraz aslında ne tür sözcüklerin das article olacağını tahmin edebiliyorsunuz. Bu common sense gibi bir şey. Onları bir tarafa koyduğunuzda normal iki article'lı bir dile dönüşüyor. Yani öyle bir kolaylık var sanki, bana öyle geldi, bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden iyimser olmak lazım. Yani böyle şey yapmamak lazım. Ee, işte bir kötü kaynaklara kullanmaya gerek yok yani. Sağlam kaynaklar varken böyle İngilizce yani belli bir düzeyde biliyorsanız bu yöntem en iyisi yani. Hiç şeye gerek yok yani. Ee, ne derler? İngilizce, evet burada müzik karışmaya başladı. Neyse, belli bir düzey İngilizce biliyorsanız Türkçe kaynaklara gerek yok. Çünkü Türkçe kaynaklar size ezbere itiyor biraz. Biraz ezberlemenizi, yani size ezbere yönlendirdiği için böyle, tamam mı? Sıkıntı var. D A F gibi kaynaklardan uzak durun. Ben bunun özellikle Türkçesini almadım. Bende İngilizcesi ve Fransızcası var. Ee, aslında bunun Türkçesini de Almanlara göre yapmışlar. İçinde Türkiye ile ilgili bir sürü bilgi var. Yani aslında içinde işe yarar bilgiler de var. Yani öğrenmek isteyen bir şekilde öğreniyor da. Evet arkadaşlar, son bir kez gösterelim sözlüğü. beş dakikanın bitişini beklemek dediler de işte YouTube'un dayattığı bir şey. Kim buna fazla itiraz edebilir ki yani? Sonuçta bu şirket bunlara ait. Yani ya bu optimizasyon gibi bir şey yani. beş dakikadan uzun ya da beş dakikadan kısa videolar gerçekten şey arkadaşlar, yani mağduriyet mi desem tek kelimede. Yani sonu iyi bitmiyor, o yüzden ben denedim çünkü hepsini oradan biliyorum. E, konudan bağımsız olarak bu arada konunuz ne olursa olsun hani belli bir zaman diliminin içinde ya da dışındaysanız sıkıntı büyük. Evet, burada çok çayda çukur oluştu, o yüzden